Devam ediyoruz. Sack. Okunuş S-A-C-K. Söyleniş. Söyleyişime, telaffuzuma dikkat edin. Direkt E demiyorum. AE ortalaması çekiyorum. Sack. Şimdi bu sack deyince nereden bir anlam çıkartacağım? İki yerden. İki yerden operasyon çekeceğim bu kelimeye. Birincisi sack. Küfür anlamında. Biz Türkçe'de kullandığımız bir küfür. Tabii burada arkadaşlar yani bizim olayımız İngilizce ama bir dil öğrenirken, mesela benim kendim dil öğrenirken de ilk ortaokulda, Anadolu Lisesi hazırlık sınıfında ilk öğrendiğim kelimeler küfürlerdi. Her öğrenci genelde bir dil öğrenirken küfürlerle başlar. İlk insanın dikkatini çeken küfürdür. Burada tabii ki biz ahlak dersi vermiyoruz. Son derece size argo kelimeler de öğreteceğim. Ama amacımız bizim ahlaksızlık yapmak ya da <laughs> ahlak dersi vermek değil, İngilizce öğrenmek ve öğretmek. Dolayısıyla yani küfürmüş, küfür değilmiş, argoymuş, cartmış, curtmuş şeklinde bir yani bakış açımız yok. Nereden neyi yakalayabilirsek oradan dalacağız. Ve de günlük hayatımızda da yani normal kelimelerden daha fazla belki argo kullanıyoruz ve küfür kullanıyoruz. Dolayısıyla ya işte Ömer Hoca da vallahi küfürleri bolca kullanıyor demeyin. Evet, küfürleri kullanıyoruz, kullanacağız. Hayatımızın bir parçası. Kendimizi kandırmayalım. Birbirimize de oyun oynamayalım değil mi arkadaşlar? Şimdi sack. Biraz değiştirerek söylüyorum ayıp olmasın diye. Sektir git. Birisine küfür ettiğimiz zaman yanımızdan uzaklaşmasını, ortamı terk etmesini, bizle birlikte olmamasını istediğimiz zaman ne diyoruz? Sektir git diyoruz değil mi? Yani ne yapmış oluyoruz o kişiye arkadaşlar? Kovmuş oluyoruz. Değil mi? Kovmuş oluyoruz, uzaklaştırmış oluyoruz. Yani o kişiyi sepetlemiş oluyoruz. İkinci bu kelimeden, yani bu sek kelimesinden birincisi sek, sek, sektir git. İkinci nokta sek, sep, sepet.
Zaten sektir git ne demekti? Terk et, uzaklaş. Yani o kişiyi kovmak. Sek, sepet. Yani sepetlemek. Şimdi mesela gene bir ne yapalım? Bir senaryo kuralım. Senaryomuzu çizelim. Dünkü yayına verdiğim testte de hatırlama noktası olarak verdiğim kelimelerde de açıklamalarda da bu vardı. Ne demiştim? Mesela bir yağmacı haydut grubu ya da bir eşkıya grubu düşünelim. Eski zaman, eski dönemlerde bayağı bunlar varmış ya, şimdi artık pek yok. Mesela neyi düşünelim? Bizim neydi Kemal Sunal'ın filmi? Davaro. Evet, Davaro. Davaro ne yapıyordu? Eşkıya olmaya karar veriyordu. Aşağı iniyordu. Bir köy minibüsünün yolunu kesiyordu. Ondan sonra ne yapıyordu bunlar? Bu Davaro ve yanındakiler ne yapıyordu? Güya bizim acemi eşkıyalar. Amaçları neydi? Minibüsten indirdikleri insanları ne yapmaya çalışıyorlardı bunlar? İnsanların mallarını yağmalamak istiyorlardı. Talan etmek istiyorlardı. Onları soyup soğana çevirmek istiyorlardı. Hatta Kemal Sunal ne yapmıştı? Donlarına kadar soymuştu hatta. Hatırladığım kadarıyla. İnsanların mallarını, paralarını, ziynet eşyalarını vesairesini hepsini ne yaptılar? Çıkarttırdılar, çuvallarına koyup doldurdular. Ve de ne yaptılar? Ondan sonra sepetlediler. Ondan sonra da kovdular. Hatta normal başka eşkıya gruplarını düşünecek olursak mesela Moğolları düşünelim. Bunlar ne yapmaya geliyorlardı bu eşkıyalar? İnsanların mallarının olduğu gibi canlarını da milletin yağmalamak, her şeyi talan etmek, direkt milleti soyup soğana çevirmek. Ondan sonra milletin her şeyini alıp çuvallarına doldurmak ve de bununla da kalmıyorlar. İnsanları da zaten yani direkt sepetleyip o bulundukları köylerden, kasabalardan kovmak operasyonunu yapıyorlardı. Hatta kovmuyorlardı bile. Hepsini öldürüp geçip gidiyorlardı. Hadi öldürmediklerinde ne yapıyorlardı? Oradan sepetliyorlardı. Kovuyorlardı. Sektir git diyorlardı. Millet de mecbur gitmek zorunda kalıyor idi. Evet, Davaro'dan ve Moğollardan, eşkıyalardan sepetlemek, sepetlemek ve sektir git anlamlarından hatırlayacağımız üzere oluşacak olan kelime grupları nedir?
Sepet, sepetlemek, sack. Direkt o sepetten çıkan yan anlam olarak mesela çuval, torba, kese kağıdıymış. Bakın gördüğünüz üzere. Yağma, talanmış. İsim olarak anlamlar. Fiil olarak neydi? Bu eşkıya grubu ne yapıyordu? Milleti yağmalamak, talan etmek, milleti soyup soğana çevirmek için direkt operasyona girişiyorlardı. Ondan sonra yağmaladıkları malları ne yapıyorlardı? Çuvala dolduruyorlardı. Daha sonra da o soydukları, soğana çevirdikleri insanları da sepetliyorlardı, kovuyorlardı. Ayrıca bak gördüğünüz üzere işten atmak. İşten atmak da yine bu sack. Sektir git yani. Çok performansı düşük, hiç çalışmayan, tembel, kıyıda köşede sürekli saklanan, sizi gördüğü zaman çalışmaya başlayan bir işçi görürseniz ne yaparsınız? Sektir git dersiniz. Değil mi? Sack. İşten atmak anlamına da geliyor. Devam ediyoruz. Tackle. Okunuş tackle. Evet, hangi anlamlara gelmeli sizce bu tackle'ımız? Arkadaşlar, şimdi takle, takıl, takıl ile takılmak. Takıl, takle, takılmak. Şimdi yine bir senaryomuzu oluşturalım. Ne yapıyoruz? Yılkı. Yılkı ne demek biliyor musunuz? Yılkı yabani at. Dağlarda özgür özgür kendi başlarına dolaşan yabani atlar. Şimdi biz de dağlara çıkmışız diyelim. Birkaç tane yılkı yani yabani at yakalamak istiyoruz. Onları ehlileştirmek istiyoruz. Dağlara çıkmışız. Birkaç arkadaş. Elimizde halat takımları var. Ne yapalım elimizdeki bu halat takımıyla? Bizim amacımız ne olmalı? Diyelim ki onları bir dar bir alana sıkıştırıp iki kişi bir taraftan, iki kişi bir taraftan halatları gerdirip Arkadan da birisinin sürmesiyle ne yapmaya çalışacağız? O halat takımıyla o yılkı atlarını, o yabani atları marke etmek, marke edeceğiz. Onları yakalamak, sıkı tutmak için bir işe, operasyona girişeceğiz. Ondan sonra ve o atları yakalamak, tutmak, sıkıca tutmak, onları sıkıca marke etmek için işte işe koyulacağız. Ve ne gerekiyorsa bunun çaresine bakacağız. Bu atları yakalamak için, sıkıca tutmak için, bunun üstesinden gelmek için yoğun bir şekilde uğraşacağız. Ve sonunda da becereceğiz, başaracağız. Bu işi kafaya koymuşuz. Tamam. Dolayısıyla nedir? Tackle, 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 tackle ile tackle. Tackle, evet. Neymiş? Elimizdeki halat takımıyla ya da elimizdeki halat takımını kullanarak o atlara taktırmaya çalışacağız. Atların bu halata takılmasını sağlamak için işe girişiyoruz. İşin üstesinden gelmek için inanılmaz yoğun bir çaba sarf ediyoruz, uğraşıyoruz. Çaresine bakmak için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Böyle bir işe, zor bir işe girişiyoruz. O atların bu halat takımına takılıp marke edilebilmesi için, onları yakalamak için, onları sıkıca tutabilmek için yoğun bir çaba sonrasında da işi başarıyoruz, işi beceriyoruz. Bakalım anlamlar neymiş? Direkt bakın, halat takımı, palanga takımı ve de girişmek, koyulmak, uğraşmak, çaresine bakmak, üstesinden gelmek, başarmak, becermek. Yani elimizdeki halat takımıyla bu yılkıları yakalama işine girişiyoruz. O atları elimizdeki halat takımıyla Yakalayabilmek için atların o halat takımına takılıp, tackle, halat takımına takılıp marke edilebilmesi, sıkıca tutulabilmesi, yakalanabilmesi, marke edilebilmesi için işe girişiyoruz, işe koyuluyoruz, yoğun bir uğraş içerisine giriyoruz. Çok yoğun bir şekilde uğraşıyoruz. Bunun çaresine bakmak, bunun üstesine gelebilmek için çok uğraşıyoruz ve sonunda da başarıyoruz, beceriyoruz. Yılkı atlarımızı yakalıyoruz. Devam. Okunuş, utter, utter. Bunun Türkçesine gelelim. Utter. Bir takım değişiklikler yapalım. Utter, ötter, öttür. Öt bakalım. Öttür bakalım. Şimdi birisi yanımıza geliyorsa, bir arkadaşımız, bir takım bir şeyler söylemek istiyorsa ama söyleyemiyorsa, ama biz de onu anlıyorsak, işte, öt bakalım, öttür bakalım neler var diyorsak, ne demek istiyoruzdur? Ya da bizim öt bakalım, öttür bakalım diyorsak, bizim bu cümlemiz sonrasında bu kişi ne yapar? Bir şey söyler değil mi? Bir şey der, bir şey ifade eder, bir şeyler dile getirir. Yani bakalım demek, söylemek ve de çığlık atmak anlamında neymiş? Varmış. Evet, belki de söyleyeceği şey, ifade etmek istediği şey ne olsun? İfade edemeyeceği yoğunlukta, duygusallıkta bir şey olmuş olsun. Bu da çığlık atarak duygusunu ifade ediyor. Diyor, söylüyor. Değil mi? Evet, devam edelim. Whale. Okunuş vail. Vail. Telaffuz whale. Şimdi nereden gidelim?
Bir yerden gidiyoruz, bir sokaktan geçiyoruz. Tanıdık bir arkadaşımızın oturduğu evin önünden geçiyoruz. Bir ses duyuyoruz. Yani arkadaşımız vay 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 anam vay vay anam vay, ben ne yapacağım, ne edeceğim? Nedir bu başıma gelen? Şeklinde söylenip duruyor ise bu arkadaşımızın durumu nedir? Ne yapıyordur bu arkadaş? Vay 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 anam vay vay anam vay şeklinde sesler çıkartarak söyleniyorsa ne yapıyordur bu bizim arkadaşımız? Sızlanıyordur değil mi? Yani yakınıyordur, feryat ediyordur. Hatta yani ya başına çok büyük bir sıkıntı geldi, kaldıramayacağı bir sıkıntı ya da inanılmaz derecede ağır bir sıkıntı ya da birisini kaybetti. Ağlıyor, yakınıyor, sızlanıyor, feryat ediyor. Değil mi? Bakalım ağlamak, sızlanmak, yakınmak, feryat etmek. Diğer bir kelimemize gelelim. Türkçe okunuş yak. İngilizce yak. Şimdi yek. Neymiş bu yek arkadaşlar? Mesela şimdi biraz azaldı da eskiden çok daha fazlaydı. Yani biraz daha köylerde, kasabalarda tabii kafeler yoktur. Ne vardır? Kahvehaneler vardır. Bizim de kahvehanede oturan, yine köye gitmişiz diyelim. Kahvehanede oturan bir arkadaşımız var ya da bir amcamız var diyelim. Kahvehanede boş. Bu da kendi başına oturuyor orada. Yani canı sıkılmış. Bizi çağırıyor yanına. Bizi çağırdı. Biz de yanına gittik. Delikanlı yak bakalım bir sigara. Evet, sigara içmek zararlı bu arada. Delikanlı yak bakalım bir sigara dedi. Delikanlı yak bakalım bir sigara diyorsa. Sigara içip içtiğimizden değil. Ama o kişi yak bakalım bir sigara diyorsa. Bu kişinin amacı nedir sizce? Evet, bu kişinin amacı nedir sizce? Ya yak bakalım bir sigarayı da hemen git şuradan uzaklaş demek mi istiyordur? Ya da ya şurada iki otur da iki lak lak edelim. İki lafın belini kıralım. Ya boş da olsa iki lakırtı edelim. Biraz muhabbetin dibine vuralım. Yani boş boş da olsa konuşalım ama vakit geçsin. Benim burada tek başıma kimse yok, canım sıkılıyor. Amacı mı güdüyordur sizce? Yak bir sigara diye niye söyler bu kişi size?
Tabii ki nedir? Yalnız başıma kimse yok. Çok sıkıldım. Bana yarenlik edecek. İki lafın belini kıracak. Lak lak edecek. Boş da olsa konuşacak birisi lazım. Yani birazcık otur da biraz lak lak edelim demek istiyordur, değil mi? Dolayısıyla anlam neymiş bu yak? Yak bir sigara. Dan çıkaracağımız anlamlar havadan sudan konuşmak, lak lak etmek, çene çalmak ve de durmadan konuşmak. Niye? Adam sıkılmış. Başkalarıyla konuşmamanın acısını bizden çıkarması lazım.